Kaldıraçla işleme girerseniz bütün paranız sıfırlanır gibi mantaliteler var. Tabii ki mutlaka kumar şeklinde hareket edilen tüm yatırım biçimleri bir noktada parayı sıfırlamaya gidiyor. Ama kaldıracın avantaja çevirmenin çok büyük bir yolu var aslında. Burada paranızı sıfırlamasından ziyade siz yüz dolarla işleme girdiğinizde eğer ki on dolar bir riske ediyorsanız, yani yüzde on düşüşte bir stopla kendinizi durduruyorsanız bu aslında şu demektir. Siz on doları riske edebilirsiniz ve bunun için kaldıracı kullandığında yüz dolara ihtiyacınız olmaz. Bu ne demektir? on dolar bir bakiye ile elinizde yüz dolar olduğunu düşünelim. Yalnızca on doları riske ederek bir işleme girebilirsiniz. Ama kaldıraçta bu böyle değil. yüz doların sadece on dolarıyla on x işleme girebilirsiniz. Bunu kaldıraçlı işlemlerle ilgili anlattığımız YouTube videoları var. Burada on dolara